Herkese merhaba, kolay gelsin. Şöyle bebe ipi ile angora ipini karıştırdım. üç buçuk numaralı da tığ kullanacağım. Size çok güzel bir proje paylaşacağım. Bunu tabii ki daha e, geniş olarak çalışacağınız zaman bu şekilde tunus tığları var. Uzun, arkası silikonsuz, onları kullanmanız gerekiyor. Ben sadece şu an kısa bir model paylaşacağım için şöyle göz kararı zincirlerimi atıyorum ve hemen paylaşıyorum. Başına dolamadan hemen bir geriye dönüp şu şekilde sık iğnelerimizi çalışıyoruz. Herhangi bir işlem yapmadan başına dolama işlemi yapmıyoruz. Bütün ne kadar zincir sırası geçtiysek onların hepsini tek tek şu şekilde kapatıyoruz ve ilmeklerimizi atıp bir üst sıraya çıkıyoruz. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Her yerde çalışmanız mümkün arkadaşlar. Battaniyelerde, çantalarda, kilimlerde halı dokunuyor biliyorsunuz artık. Ee, çok güzel farklı iplerle bu arada şöyle takıldım. Bunu da düzelteyim. Evet. Başına dolamadan bu ilk sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Son ilmeğimizi de çalıştırdık. Yükseltme zinciri olarak bir zincir çektim ve hemen ilk noktaya geldim. Başına dolamadan bir tane batırdım. Şimdi yapacağım işlem, başına doluyorum ve bir sonrakinin alt kısmına geliyorum. Şu şekilde bir ilmek çıkartıyorum. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Hemen yan tarafa değil bir sonrakinin alt kısmına gelip şu şekilde batırıp yükseltiyorum. Şöyle bir görüntü oluşacak. Bir zincir deliği atladığımız için bir tane zincir çekiyoruz. Başına doluyoruz. Bakın şurası zaten şuranın devamı. Burayı atladığımız için bu tarafa geliyoruz. Bunun da alt kısmına giriş yapıyoruz. Şu şekilde kilitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Doladım, bir atladım, yan tarafa geldim. Şu şekilde kilitledim. Bir zincir, başına doladım, bir atladım yan tarafa. Kenardaki alanı başına dolamadan hemen sadece sık iğne ile beraber bu kitleme işlemini gerçekleştiriyorum ve birinci sıra görüntüsü şu şekilde oluşmuş oluyor. Bir zincir çekiyorum, yukarıya çıkıyorum. Hemen sırası üstündeki ilk Alana giriyorum. Başına dolamadan bir tane sık iğne çalıştım. Şimdi yan tarafta şurada bir önceki sırada yükselttiğimiz alanlar vardı. Bunu şöyle çap, e, yan olarak giriyorum. Buradan bu ilmeği çıkartıyorum. Hop, kilitliyorum. Sık iğnemi o şekilde yapıyorum. Atladım vardı biliyorsunuz. O atladığımı geliyorum. Gene araya zincir çekmeden bir sık iğne. Modeli çalıştırdığım alanda yatay olarak bir sık iğne çalıştırıyorum. Amaç burada bu sırayı tamamen sık iğne ile götürmek. Modeli şöyle enlemesine, modeli çalıştırmadığım, atladığım bir tane zincirin üstüne de sık iğneyi çalıştırıyorum. Tekrar yan, sık iğnem, modeli yanlamasına çalıştırıyorum. Buradaki sık iğnemi çalıştırıyorum. Tekrar bir zincirle yukarıya çıkıyorum. Hemen burada yapacağım işlem şu. Şuradaki sık iğnemi bir tane sık iğne çalıştırdım. Modeli kaydıracağım için bir tane zincir çektim. Bu sefer şuradaki alana bakın, boşluk var burada. Buradaki boşluğa geliyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Bir zincir. Yan tarafa geliyorum. Şurada hemen buradaki boş alana giriyorum. Tık, bir zincir. Boş alana gel. Bir zincir. Boş alana gel. Kitle. Bir zincir. Burada bakın artık boş alanım kalmadı ama bir zincir çektim. Sık iğnemi çalıştırıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve bir üst katmana çıkıyorum. Şimdi yapacağım işlem neydi? Her bulunduğum alana, şu şuranın zaten şurada bir sık iğnem daha var. Örüyorum. Modeli sık iğne çalıştırıyorum. Bir zincirlik alanım var. Orayı hemen şöyle ikili almak istedim. Gelmedi. Heh, şöyle daha düzgün olacak. Modeli şöyle arkadan topluyorum bakın. Hep sık iğne. Bu sıra komple sık iğne. Zincirimin üzerine de şu şekilde Bunu istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Özellikle çantalarda çok çok hoş duracak. Özellikle kağıt iplerle çalışabilirsiniz. Hem çok pratik hem de tıkır tıkır işleyen bir modeliniz olacak. Bakın burada bir tane daha e, zincir çekmiştim. Orayı da kapatıyorum. Kenarını ilmeğimi çalıştırıyorum. Bir zincir çektim ve bu şekilde yukarıya aldım. Şimdi geldim bir zin sık iğnemi yaptım. Hemen alt kısma geliyorum. Bakın şurada zaten kendini gösteriyor. Burayı çalıştırıyorum. Bir zincir. Bir sonraki aşamadaki ilmeği çıkartıyorum. Bir zincir. Model kurulduktan itibaren kendini zaten sırası üstüne götürüyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bir evvelki sırada yapmış olduğumuz o sık iğnelerde e, modeli toklaştırıyor. Daha e, sert olarak çalıştırıyor. Şöyle bakın, oldukça güzel ve hoş duran bir modelimiz var. Şöyle oldukça kalın. Çantalarda da böyle kalıp gibi duracak.